Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim.com'la sizlere taşımaya devam ediyoruz. Ve Gezelim.com'un ilk haberi Gaziantep'ten geliyor. Dünyanın en güzel müzelerinden biri olan Zeugma Müzesi'ni bu yılın ilk 9 ayında 355 binden fazla turist ziyaret etti.
Başta Çingene Kızı mozaiği olmak üzere birçok önemli esere ev sahipliği yapan Zeugma Mozaik Müzesi yılın ilk 9 ayında 355 bin ziyaretçi çekti. Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesindeki dünyanın en büyük mozaik müzelerinden biri olan Zeugma Mozaik Müzesi, bölgeye gelen yerli ve yabancı turistlerin ziyaret ettiği yerlerin başında yer alıyor. Çingene Kızı, Mars heykeli, Fırat Nehri kenarındaki villalarda bulunan mozaikler ve Roma dönemine ait çeşmelerin sergilendiği müze, ziyaretçilerini tarih yolculuğuna çıkarıyor. Türkiye'de yükselişe geçen turizmden payını alan müze, yılın ilk 9 ayında 335 bin kişiyi ağırladı.
Ülkemizin en önemli festivallerinden biri Kültür Yolu Festivali ve 15.si İzmir'de düzenlendi. İzmir Kültür Yolu Festivali renkli görüntülere ev sahipliği yaptı.
Türkiye Kültür Yolu Festivallerinin 15. durağı olan İzmir Kültür Yolu Festivali vatandaşların yoğun ilgisiyle devam ediyor. Festival sergilerden atölyelere, konserlerden söyleyişlere kadar birçok etkinlikle sanatseverleri ağırlıyor.
Türkiye'nin marka değerine katkıda bulunmak üzere 26 Ekim 3 Kasım tarihleri arasında düzenlenen İzmir Kültür Yolu Festivali sanatseverleri bir araya getirdi. Festival programında yer alan Pablo Picasso Resimden Seramiğe Bir Serüven ve Warhol'un Dünyası, Pop Art ikonu gibi birçok sergi farklı yaş gruplarından çok sayıda ziyaretçiyi ağırladı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı heyecanı Kültür Yolu Festivali'nde yaşandı. Cumhuriyet'in 101. yıl dönümünde İzmir'de 350 metrelik Türk bayrağıyla düzenlenen dev Fener Alayı Konak'tan Alsancak'a coşkulu bir yürüyüşe sahne oldu. İzmir Kültür Yolu Festivali kapsamında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda İzmir'de gerçekleşen Türk Yıldızları gösterisi binlerce vatandaş tarafından ilgiyle izlendi. Gündoğdu Meydanı'nda toplanan binlerce İzmirli, yurt içinde 500. gösterisini yapan Türk Yıldızlarını heyecanla takip etti.
Şimdiki haberimiz Belgrad'dan geliyor. Belgrad Kalesi'ne götürüyoruz sizi.
Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Sava ve Tuna nehirlerinin birleştiği noktada yer alan Belgrad Kalesi, şehrin tarihi dokusunu en iyi yansıtan yerlerden biri olarak öne çıkıyor. 53 hektarlık geniş bir alanı kaplayan kale, farklı dönemlerde yapılan restorasyonlarla günümüzdeki ihtişamlı görünümüne kavuşturuldu. İçinde bulunan parklar, tarihi yapılar, anıtlar ve ünlü saat kulesiyle hem turistlerin hem de yerli halkın en çok ziyaret ettiği cazibe merkezi konumunda. Belgrad Kalesi'ni ziyaret edenler sadece tarihi bir yapıyı değil, aynı zamanda şehre hakim olan muhteşem manzaraları da keşfetme fırsatını buluyor. Günümüzde ise Belgrad Kalesi her yıl binlerce turistin ilgisini çeken bir kültürel miras olarak dikkat çekiyor.
Şimdiki haberimiz Ayder'den, Rize'den geliyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Rize'nin Çamlıhemşin ilçesindeki Ayder Yaylası için hazırladığı Ayder Yenileme ve Koruma Projesi tamamlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019 yılındaki talimatının ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Ayder Yenileme ve Koruma Projesi için harekete geçti. Öncelikle 5 otelin bulunduğu bölgeler kamulaştırılıp yeşil alan vasfına kavuşturuldu. Bu bölgelerdeki oteller yıkıldı, TOKİ tarafından yöresel mimariye, doğal dokuya uygun 52 odalı apartlar inşa edildi. Yıkılan otellerin hak sahiplerine bu projeden yeni apartlar verildi. Çevre ve görüntü kirliliğine neden olan kaçak salıncakların kurulduğu bölgeler, TVK Genel Müdürlüğü tarafından kesin korunacak hassas alan ilan edildi. Salıncaklar söküldü. Yayladaki trafik sorununun çözümü için Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, atık su tesisi içinse İlbank devreye girdi. Ayder'e 1650 araçlık otopark ve atık su arıtma tesisi kazandırıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Ayder Yaylası'nın görüntülerini son zamanlarda Ayder'e hiç gittiniz mi? Doğa harikası Ayder'in güzelliğine güzellik kattık notuyla paylaştı.
Şimdiki haberimiz Çorum'dan. Obruk Havzası'nda yer alan doğal güzellikleri keşfedeceğiz.
Çorum'un Oğuzlar ilçesi, Obruk Barajı Havzası'nda yer alan doğal güzellikleri ve sunduğu çeşitli turizm olanaklarıyla dikkat çekiyor. Su sporları, yamaç paraşütü ve doğasıyla ziyaretçilerin ilgisini çeken Oğuzlar, her geçen gün turizm merkezi olma yolunda ilerliyor. Özellikle Tekke Dağı'da gerçekleştirilen yamaç paraşütü etkinlikleri ve baraj çevresindeki kamp alanları doğa ve macera severlerin uğrak noktası haline geliyor. Oğuzlar Belediye Başkanı Mustafa Cebeci, ilçenin turizm potansiyelini arttırmaya yönelik projelerini açıklayarak yüzer havuz, bungalov evler ve kamp alanları gibi yeni projelerin hayata geçirileceğini duyurdu.
Ayrıca ATV ve motocross turlarıyla bölgeyi doğa sporları için cazip bir merkez haline getirmeyi hedeflediklerini belirtti.
Ülkemiz artık kruz limanlarında her yıl daha fazla kruz gemisi ağırlıyor.
Türkiye'nin limanları rekor kırdı. Kruvaziyer trafiği 1,5 milyona yaklaştı. Türkiye'nin gözde turizm merkezlerindeki limanları her yıl daha fazla sayıda kruvaziyer yolcusunu ağırlıyor. Kruvaziyer turizminde Ocak-Eylül döneminde 116.612 yolcu Türkiye'ye geldi, 124.332 yolcu başka ülkelere gitti. 1.229.496 transit kruvaziyer yolcusunun tercih ettiği Türkiye'de toplam yolcu hareketliliği geçen yıla göre %34 artışla 1.470.431 oldu. Limanlara bu yıl uğrak yapan kruvaziyerlerle 116.612 yolcu geldi, 124.332 yolcu gitti. Türkiye'yi 1.229.496 transit kruvaziyer yolcusu tercih etti.
Şimdi Amanos Dağları'nın eteklerine, Sarısu Şelalelerine gidiyoruz.
Osmaniye'nin en çok rağbet gören turistik ve doğal güzellikleri arasında yer alan Amanos Dağları eteklerindeki Sarısu Şelalesi ziyaretçilerden yoğun ilgi görüyor. Vadi içindeki doğal yapısı ve manzarasıyla eşsiz güzellik sunan şelale drone görüntülendi. Sarı ve yeşil tonlarındaki ağaçlarla kaplı doğanın içinden akan suyun orta zorluktaki parkurunda gerçekleştirilen yürüyüşün ardından doğa severler parkur sonunda güzel bir manzara ile karşılaşıyor. Bölgenin doğal güzellikleri arasında yer alan ve son zamanlarda doğa severlerin oldukça yoğun ilgi gösterdiği yerler arasındaki Sarısu, güneyinden gelen Karaçay'la birleştikten sonra Osmaniye merkezinden akarak Akdeniz'e dökülüyor.
National Geographic ziyaret edilecek dünyanın en iyi rotası olarak Bosna Hersek'in başkentini seçti.
National Geographic dergisi 2025 yılı için ziyaret edilecek yerler arasında dünyanın en iyisi olarak Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı seçti. Saraybosna, 2025 Dünyanın En İyisi Okuyucu Ödülü için National Geographic Travel dergisinin Instagram sayfasında yapılan oylamada zirvenin sahibi oldu. Derginin oylama sonucunu açıkladığı paylaşımda kazananın Saraybosna olduğu açıklandı. Paylaşımda 100 yıllık bir tarih ve doğal güzelliklerle harmanlanmış kozmopolit başkentin bu kadar sevilmesine şaşırmamak gerek ifadesine yer verildi. Saraybosna'da gezilebilecek yerler arasında yerel dükkanların da sayıldığı paylaşımda Milyaçka Nehri kıyısında yürüyüş yapın ve kentin size sunduğu manzaranın tadını çıkarın denildi.
National Geographic Travel dergisince yapılan oylamada Saraybosna'nın yanı sıra Vietnam'dan Ho Chi Minh, ABD'den New Orleans, Türkiye'den Bodrum, Peru'dan Cusco yer aldı.
Türkiye'nin önde gelen turizm merkezleri başta Palandöken olmak üzere artık kış sezonuna hazır.
Türkiye'nin önde gelen kış turizm destinasyonlarından biri olan Palandöken Kayak Merkezi, 2024 kayak sezonu için hazırlıklarını tamamladı. Erzurum'da bulunan ve dünyanın en uzun pistlerinden bazılarına sahip olan Palandöken, bu yıl soğuk hava koşullarının etkisiyle kayak sezonunu bir ay öne çekerek Kasım ayında açmayı planlıyor. Palandöken'de kayakseverler uzunlukları 1 ila 14 kilometre arasında değişen toplam 55 pistte kayak yapma imkanına sahip. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ejder 3200 AŞ ekipleri yaz boyunca kayak merkezi genelinde pistler, telesiyejler, teleferikler ve suni karlama sistemleri üzerinde kapsamlı bakım ve onarım çalışmalarını yürüttü. Kayak merkezinin açılması için hava sıcaklığının sıfırın altında 5 dereceye düşmesi bekleniyor. Geçen sezon 3 milyon turnike geçişiyle rekor kıran Palandöken, bu yıl 2025 Turizm Başkenti ve Avrupa Kış Sporları Başkenti unvanlarını almış olmanın getirdiği avantajla 4 milyon turist ağırlamayı hedefliyor. Suni karlama teknolojisiyle 35 kilometrelik pistte kar garantisi sunulurken 10 kilometrelik pistte gece kayağı yapılabiliyor.
Şimdi Roma'ya götüreceğiz sizleri, Kolezyum'a. Çünkü burada Göbekli Tepe için önemli bir sergi açıldı.
Roma Kolezyum'da Göbekli Tepe, kutsal bir mekanın gizemi sergisi açıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Göbekli Tepe'de yer alan 3 eserin taştan birebir ölçülerindeki replikası ve Göbekli Tepe Karşılama Merkezi'nde gösterilen filmlerin İtalyanca altyazılı kısaltılmış versiyonu 6 ay boyunca sergilenecek. Kolezyum ve Roma Forumu Arkeolojik Sahası Direktörü Alfonsina Russo'nun bakanlığın davetiyle Türkiye'ye yaptığı ziyaretin ardından karşılıklı istişareler yapıldı. Roma'nın ikonik binaları arasında bulunan Kolezyum'da Göbekli Tepe'de yer alan 3 eserin replikası, Göbekli Tepe Karşılama Merkezi'nde ziyaretçilerin beğenisine sunulan filmlerden kesitler, çeşitli dijital çalışmalar ve bilgi panoları yer alacak. Sergi, Kolezyum'un ikinci katında ziyaretçilerin geçtiği bir alanda 24 Ekim 2024 ile 20 Nisan 2025 tarihleri arasında yapılacak.
Muhteşem görüntüsü, gürül gürül akan şelaleleriyle Tortum Şelalesi Erzurum'un en güzel ziyaret köşeleri arasında Erzurum'dayız.
Sonbahar renklerine bürünen Tortum Şelalesi adeta bir tabloyu andırıyor. Yaz ayları boyunca ziyaretçilerine muhteşem manzaralar sunan Erzurum'un önemli turizm ve doğal güzelliklerinden Tortum Şelalesi, sonbaharla birlikte gelen renk cümbüşüyle ziyaretçilerini bir kez daha kendisine hayran bıraktı. Uluslararası Sakin Kentler Birliği'nce Türkiye'nin 11. sakin kenti seçilen Uzundere, özellikle sahip olduğu Tortum Şelalesi ve çevresindeki doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini mest ediyor. Şelale şimdilerde sonbaharın etkileyici renklerine bürünmeye başladı. Uzundere ilçesinde yer alan bu doğa harikası her yıl on binlerce ziyaretçiyi ağırlamayı sürdürüyor. Ayrıca ziyaretçilere çevre hakkında bilgi sunan bilgilendirici panolar da bulunuyor. Tortum Şelalesi'nin sonbahardaki manzarası fotoğrafçılar için de eşsiz fırsatlar sunuyor.
Sonbaharın güzellikleri özellikle tabiat parklarında muhteşem manzaralar sunuyor. Şimdi Ankara'ya Karagöl Tabiat Parkı'ndayız.
Doğayla baş başa vakit geçirilebilecek bir vaha, Karagöl Tabiat Parkı. Ankara'nın Çubuk ilçesinde yer alan Karagöl Tabiat Parkı, sonbaharın büyüleyici renkleriyle doğa severlere unutulmaz anlar yaşatıyor. Ağaçların sarı, turuncu ve kırmızı tonlarına bürünmesiyle görsel bir şölen sunan park, her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Sonbaharda doğanın renk cümbüşünü keşfetmek isteyenler için ideal bir kaçış noktası olan Karagöl, sakin atmosferi ve büyüleyici manzarasıyla şehir hayatının stresinden uzaklaşmak isteyenler için harika bir alternatif sunuyor. Karagöl Tabiat Parkı'nda sonbahar yürüyüşleri yaparak doğayla baş başa vakit geçirebilir, birbirinden güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Doğanın sessizliği ve renklerin ahengiyle huzur bulmak isteyenler için Karagöl, sonbaharın tadını çıkarmak adına mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer.
Şimdiki haberimiz Moğolistan'dan geliyor. Benim de büyük bir heyecanla gezdiğim Orhun Abideleri Gezelim.com'da.
Moğolistan'ın uçsuz bucaksız bozkırlarında yer alan Orhun Abideleri, Türk tarihinin en önemli yazılı belgeleri arasında kabul edilen eşsiz bir kültürel mirası temsil ediyor. Orhun Abideleri, 8. yüzyılda dikilen Bilge Kağan, Kültekin ve Tonyukuk yazıtlarını içeren taş anıtlardır. Yazıtlar 1889 yılında Rus arkeologlar tarafından keşfedildi ve o tarihten bu yana bilim dünyasının ilgisini çekmeye devam ediyor. Orhun abidelerinin bulunduğu Orhun Vadisi, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Sadece yazıtlarla sınırlı olmayan geniş bir kültürel ve doğal zenginlik sunuyor.
Moğol İmparatorluğu'nun başkenti olan Karakurum, Orhun abidelerine yakın bir mesafede yer alıyor ve Moğolistan'ın tarihi hakkında önemli bilgiler veriyor. Moğolistan'ın ilk Budist manastırı olan Erdene Zuu Manastırı, Karakum'un hemen yanında yer alıyor. Yapı hem Budist mimarisi hem de tarihiyle dikkat çekiyor. Orhun abideleri ve çevresindeki bölgelerde konaklama seçenekleri kısıtlı. Ulanbator'da çeşitli oteller ve misafirhaneler bulunsa da Orhun Vadisi'ne yakın bölgelerdeki konaklamalar genellikle yurt adı verilen geleneksel çadırlarda yapılır. Bu çadırlarda konaklayarak hem doğa ile iç içe olmanın keyfini çıkarabilir hem de Moğol kültürünü yakından deneyimleyebilirsiniz.
Bozkır'ın boncuğu Gökpınar Gölü'ne götüreceğiz sizi. Sivas'tayız.
Bozkır'ın nazar boncuğu olarak anılan ve Sivas'ın Gürün ilçesinde bulunan doğal turkuaz renkli berrak suyuyla kendine hayran bırakan Gökpınar Gölü, sonbaharla birlikte ziyaretçilerini mest ediyor. Sivas'ın Gürün ilçesine 10 kilometre uzaklıkta bulunan dünyanın en berrak sularından birine sahip Gökpınar Gölü, yaz-kış birçok doğaseverin ziyaretçi akınına uğruyor. Berrak ve turkuaz rengin hakim olduğu göl, ağaçların yapraklarının da sararmasıyla bugünlerde kartpostallık görüntüler sunuyor. Doğanın sessizliğiyle baş başa kalmak isteyenler, göl etrafında yürüyüş yaparak fotoğraf çekilmeyi de ihmal etmiyor.
Limni Gölü Tabiat Parkı özellikle karın yağmasıyla birlikte kartpostallık manzaralar sunmaya başladı.
Gümüşhane'nin Torul ilçesindeki turizm merkezlerinden Limni Gölü Tabiat Parkı'nda karın ardından seyirlik manzaralar oluştu. Kent merkezine 45 kilometre uzaklıkta Zigana Dağı eteklerinde yer alan Limni Gölü Tabiat Parkı'nın adını aldığı Krater Gölü ve çevresindeki sarıçam, ladin ve köknar ormanları yağışla birlikte beyaza büründü. Hem Gümüşhane'nin hem de Doğu Karadeniz bölgesinin öne çıkan turizm bölgelerinden biri olan Tabiat Parkı, ormanın içindeki temiz havası ve sıra dışı coğrafyasıyla ziyaretçilerine dinlendirici bir ambiyans sunuyor.
Dünyanın en büyük kanyonlarından biri ülkemizde Uşak'ta Ulubey Kanyonu'nu gezeceğiz şimdi.
Dünyanın en uzun kanyonları arasında yer alan Uşak'taki Ulubey Kanyonu, yeni yılda sıcak hava balonu uçuşlarına ev sahipliği yapacak. Her yıl çok sayıda ziyaretçiyi ağırlayan Ulubey Kanyonu'nda sıcak hava balonu uçuşları için 2020'de başlatılan projede son aşamaya gelindi. Kanyon boyunca yer alan antik dönemden kalma su kanalları, kaya mezarları, mağaralarla Pepouza Antik Kenti ziyaretçilerini yer yer 170 metre derinlikte zamanda yolculuğa çıkarıyor.
Banaz ve 9 Sele çaylarının geçtiği kanyonda yerden 125 metre yükseklikte cam terasla zipline, dev salıncak ve tırmanma duvarı gibi alanların yer aldığı macera parkuru da bulunuyor.
Şimdiki haberimiz Kastamonu'dan geliyor. Kastamonu tarihine iniyoruz.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde bulunan Kent Tarihi Müzesi, Pompeiopolis antik kentinden bugüne kadar ilçenin yaklaşık 2000 yıllık geçmişine ışık tutuyor. İlçede 1850'li yıllarda inşa edildikten sonra farklı kurumlar tarafından kullanılan bina 2017 yılında kent müzesine dönüştürüldü. Müzede geçmişi yaklaşık 2000 yıl önceye dayanan Pompeiopolis antik kentinden çıkarılan eserlerden bölgenin önemli tarımsal geliri olan sarımsak ekimine, giyim kuşamdan kültürel değerlere kadar birçok obje sergileniyor.
Yedi Göller, Abant ve Gölcük, Bolu'nun olmazsa olmaz tabiat harikaları. Hadi Gezelim.com'da buralara bir göz atalım.
Yedigöller, Abant ve Gölcük gibi tabiat ve milli parkları bünyesinde barındıran Bolu, 9 ayda 1.739.979 kişiyi ağırladı. %65'i ormanlarla kaplı olan ve 4 mevsim ayrı güzelliğe bürünen şehir, Orman Denizi olarak adlandırılan Yedigöller Milli Parkı, Gölcük Tabiat Parkı ve Abant Gölü Milli Parkı ile doğa severlerin gözde mekanları arasında yer aldı. Abant ve Yedigöller Milli Parkları, Gölcük, Karagöl, Göksu, Sülüklü Göl, Sünnet Gölü, Beşpınarlar, Ayıkayası ve Kargalı Gölcük Tabiat Parklarını bu yıl Ocak-Eylül döneminde 1.739.979 kişi ziyaret etti.
Dünyanın en meşhur, en önde gelen gezi sitelerinden biri Lonely Planet dünyanın en iyilerini seçti. Giresun ve Ordu bu listede yer alıyor.
Dünyanın önde gelen gezi sitelerinden Lonely Planet tarafından 2025 için sınıfının en iyilerinin yer aldığı seyahat listesi açıklandı. En iyi 10 bölge kategorisinde Giresun ve Ordu'da yer aldı. Lonely Planet, seyahatte en iyiler listesinin 15. sayısında yeni yılda yapılacak seyahatlerde bölgelerden ülkelere ve şehirlere kadar trend olmuş 30 güzergaha yer verdi. En iyi şehir, en iyi ülke ve en iyi bölge kategorilerinin her birinde 10 rota belirlendi. Giresun ve Ordu en iyi bölge kategorisinde dünyanın dikkat çeken rotalarından biri olarak gösterildi.
Şimdiki haberimiz Trabzon'dan, Sümela Manastırı'ndan geliyor.
Trabzon'un Maçka ilçesindeki Sümela Manastırı bu yılın ocak-eylül döneminde 395 bin 994 turisti ağırladı. Altındere Vadisi Milli Parkı sınırları içinde 300 metre yüksekteki kayalar oyularak inşa edilen manastır, ziyaretçilerine doğa, tarih ve kültürü bir arada sunuyor. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan tarihi yapı, her dönem kültür ve doğa tutkunlarının Trabzon'daki gezi rehberinde ilk sırada yer alıyor. Turizm sezonunu tamamlayan Sümela Manastırı, misafirlerine manzarasının yanı sıra trekking, dağ bisikleti ve fotosafari gibi farklı olanaklar da sunuyor.
Ve bir Gezelim.com'a daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da Ege'nin en güzel adalarını izleyebilirsiniz. Cruise'la harika masalsı bir yolculuk şimdi sizi bekliyor. İyi seyirler.